Merhaba arkadaşlar, Twitter'da Monad'ın testnet ile alakalı bir paylaşım yapmıştım. Yapabileceğiniz işlemlerle alakalı. Burada da bu videoda da onun devamından bahsedeceğim. Yine Twitter'da paylaşacaktım bu işlemleri ama biraz uzun olacağı ve bazı işlemler de havada kalacağı için bu şekilde paylaşmak istedim. Öncelikle bu testnet'in kendi Monad'ın kendi testnet sitesi. Buraya geldiğinizde şurada cüzdan adresini yapıştırıp get testnet mon dediğinizde eskiden size testnet token'ı yolluyordu. Ancak şu anda artık yollamıyor. Birçok faucet bozulmuş durumda, ya para verip alıyorsunuz ya da eğer en başta göndermişse ya da çalışan bir faucet bulabiliyorsanız oradan alıyorsunuz. Şimdi küçük bir 2-3 dolar vererek nasıl testnet token'ı alabileceğinizi göstereceğim. Ondan sonra da işlemleri yeni yaptığım işlemleri göstereceğim size. Öncelikle şurada şu testnet bridge kısmına geliyoruz. Burada cüzdanımızı bağladığımızda yukarıya tıkladığınızda istediğiniz ağdan alabilirsiniz. Ethereum ağında token'ınız varsa, Ethereum'unuz varsa oradan alabilirsiniz. Arbitrum, Optimism, farklı yerlerden alabilirsiniz. Çünkü Ethereum'da zaten gaz düşük olduğu için bu aralar oradan almakta size sorun yaratmaz. Yani düşük bir miktarla alabilirsiniz ya da direkt Arbitrum, Optimism'den de bunu gerçekleştirebilirsiniz. Burada diyelim ki aldınız Ethereum'un test token olarak Sepolia ağındaki test Ethereum'unu aldıktan sonra ikinci siteye geliyoruz, Orbiter'e. Buradan direkt Monad'a bir işlememiz lazım bunu. Cüzdanı bağlayalım. Evet, burada ben zaten önceden almıştım. Şurada 7 taneyi direkt oraya yollayacağım. Hepsini de yollayabilirsiniz. Ayrıca burada yollayacağımız olan test Ethereum'u da yine Monad üzerinde hem Monad almak için bir kısmıyla da lig ekleme vesaire işlemleri için kullanacağız. O yüzden şu bir işleyelim şurada. Evet, işlemi başlattık. Bu biraz vakit alabilir. Burada şimdi karşı tarafa geçmesini bekliyoruz. Evet, kısa bir süre sonra bridge işlemi gerçekleşiyor ve Ethereum'lar Monad tarafına geçiyor. Daha sonraki site ise Mon almak için daha sonraki sitemiz ise Enbit. Burada siteye girdikten sonra trade diyoruz. Cüzdanımızı bağlıyoruz. Direkt burada geçmiş gördüğünüz gibi. Ben şimdi burada 4 tanesiyle almak istiyorum. Şurada Approve ET diyorum. Onayladım. Benim cüzdanımda şu anda 9.57 var. Burada Price Impact tarafında olduğu için şu şekilde bir uyarı çıkıyor. Onayladım. Tekrar onayladım. Onay geldi. Bir süre sonra cüzdana bakalım. Şöyle yenileyelim. Evet, şöyle şuradan direkt tıkladığınızda cüzdanınıza baktığınızda görebilirsiniz. 13 tane, yani ben 3 tanesini verdi bana. Direkt burada ilk TX'imi atmış oldum. Şimdi daha sonra buradan pool kısmına geliyorum. Şuradan approve diyelim.
Şimdi burada ben bir Mun, bir Ethereum'da yapacağım bunu. Pool'a ekliyorum. Link ekledim. Onaylıyorum. Bu TX'i de onaylamış oldu. Şu şekilde geldikten sonra pool kısmında bu şekilde eklemiş oldu. Şurada bir kere bastığınızda yine ekliyor. Şurada sağ tarafta My Link dediğinizde burada direkt kendi eklediğinizi görebiliyorsunuz. Burada ekleyebilirsiniz, remove yapabilirsiniz. Farklı TX'ler burada gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi buradaki ilk siteyle burada işimiz bitti. Şimdi bir sonraki siteye geçiyoruz. Currence'a. Şuradan cüzdanı bağlayalım. Cüzdanı bağladık. Şimdi direkt burada cüzdana girdiğinizde ilk ekranınız bu şekilde çıkıyor. Şimdi burada sizde ilk ekranı bu şekilde vermeyebilir. Deposit yapmanızı isteyebilir sizden bunları. Ben 0,1 mun deposit yapmıştım. Ekran bu şekilde açılmıştı. Burada generate vesaire yazar. Ondan sonra bu pump kısmı bu şekilde görünür olduğunda böyle bu şekilde bastığınızda size şey çıkaracaktır. Ben de şimdi onları bitirdiğim için, Faucet'te bunu bitirdiğim için şu an çıkarmıyor. Çıkarmıyor. Şuradan tekrar hatta göstermek için size biraz daha deposit edeyim. Bastık. Onayladım. Şimdi balansı tekrar gösterecek. Sayfa yenildikten sonra bu da tekrar kullanılır duruma geldi. Şu şekilde bakın bastığınızda şuradaki rep değişiyor. XP'niz değişiyor. İşlem bu şekilde gerçekleşiyor. Burada basarak bu şekilde XP'nizi yükseltebilirsiniz. Buradaki göstereceğim ilk işlem bu ama daha önemlilerini şimdi gösteriyorum. İşte bir kere daha bastım vesaire. Siz de kendiniz bu şekilde hızlı bir şekilde yaparsınız. Burada öncelikle faucet'e tıklıyorsunuz. Ben daha önceden yaptığım için ben de şu an görünmüyor ama sizde görünecektir. Claim all dediğinizde bütün burada almanız gereken bütün faucetleri kısa bir süre içinde size yollayacak. Şimdi daha sonradan dashboard'a tıkladığımızda bu şekilde bir ekrana geliyoruz. Şu sağ üst tarafa tıklıyoruz. Burada bize görevlerimizi gösteriyor. Mint Test token'a geliyorsunuz. Ekran bu şekilde açılıyor. Claim all yapıyoruz. Şöyle tıkladığınızda bazen yetersiz token uyarısı verebilir. Bu cüzdanınızdaki miktardan da kaynaklanıyor. Sitedeki hatadan da kaynaklanıyor. Değişiklik gösteriyor. Burada herhangi bir şey verdi. BTC'ye tık, onu da verdi. Şöyle onayladıktan sonra bu ekranı kapattım. Bakın bunu da verdi. Bir süre sonra zaten ilk görevimizi onaylamış oldu. Şimdi daha sonradan deposit'e tıklıyoruz. Bu ekran geliyor. Şuradan deposit'e tıkladık. Böyle tek tek tıkladığımızda bazen bazı faucetleri almayabiliyor. Buraya tıkladığınızda eğer görmüyorsa tekrar faucet'e tıklayıp işlemin onaylanıp onaylanmadığını görebilirsiniz. Şöyle 2 deposit yapacağım. Approve.
Tekrar onayladım. Devam ediyorum. Bu tamamlandı. Şuraya kapattığımda zaten bakın deposit, collect ikisi de tamamlandı. Şimdi borrow kısmına geliyorum. Şuna tıkladım. Burada zaten 1260 dolar kullanabiliyoruz. %50 yapalım. Diye hiçbir zaman hepsini yapmıyorum. Şunu yap. Bu şekilde onayladık. Tamam, bu da geldi. Yaptık. Bir süre sonra 5'e inecek. 4 numarada onaylandı. Eğer onaylamadıysa, bir süre beklettiyse küçük bir borrow işlemi daha yapabilirsiniz. Repay'e geliyoruz. Şimdi burada Repay'in açılması için gördüğünüz gibi işlem yaptıktan sonra 20 dakika beklememiz gerekiyor. Bu üst tarafta da bunu gösteriyor. Şimdi 20 dakika bekleyelim. Evet, 20 dakika doldu. Daha sonra şurada yani Repay'e geliyoruz. Bakın burada açılmış. Repay'i onayladık. Şöyle %50 yapalım. Devam. Onay. Close yaptık. Direkt onaylamış. 4'e düşmüş. Şimdi Lend işlemini yapıyoruz. Lend'e tıkladım. Şurada %50 yapalım. Apple'ladım. Devam ediyorum. Lend dedim. Tekrar onayladım. Bu işlemi de gerçekleştirdik. Şuraya tekrar tıklıyorum. Kalan işlemlerimizi görüyoruz. Şurada kilitleme işlemi var. Faucet'e tıklıyorum. Burada Q'yi almamı onayladım. Tamam, bu da geldi. Burada gördüğünüz gibi 10 tane göründü. Hemen şöyle %25'ini approve. Şuradan approve yapıyorum. Onayladım. Create lock da tamam. Tamam, 2'ye düştü. Geldik. Unlock yapıyoruz. Bakın burada görünüyor. Şuradan Manage'e tıkladık. Şuradan Unlock'a tıklıyoruz. Onayladık. Şurada işte sadece withdraw kaldı. Şuraya geldim. Tekrar withdraw. %50'ye tıkladım. Şuradan withdraw'a tıkladım. Bitirmiş oldum. Yine her gün burada bu işlemleri yaparsınız. Burada bizden geri bildirim istiyor. Bunları doldurup yollayabilirsiniz. Belki bir faydası olur ileride. Siz bilirsiniz. Şunları doldurduktan, işaretledikten, uygun şeyler yazdıktan sonra submit'e tıklıyorsunuz ve de yolluyorsunuz. Şimdi şuradan bu siteyi vermiştim zaten. İlk paylaşımda da cüzdanı bağlayalım. Şuradan direkt şurada deposit kısmı var. Bir tane deposit edelim. Deposit'e bağladım. Bir süre sonra bir tane geldi. Şuradan 0.5 yapalım. Direkt marketten sell işlemi yapacağım. Direkt işlemi gerçekleştirdi gördüğünüz gibi. Şuraya tekrar buy kısmına gelelim. %100 yapalım. Alalım. Tekrar aldım. Kısmı da görmüş olduk. Şurada tekrar tabii biraz düşüklük oluyor. Olsun. Şurada withdraw kısmına geliyoruz. Tekrar cüzdana çekeceğim. 0.96 yazıyor. 0.95 97 yapalım. Bazen full yapınca görmüyor çünkü. Ya da onaylamıyor.
Withdraw işlemini de yaptım. Şimdi onayladı. O benim cüzdanıma yolladı. Şimdi buradaki işlemi de yapmış olduk. Şuradan NFT Mint var. Bu 2 gün sürecek. Daha şurada bir gün falan kalmış. Video yayınlandığında büyük ihtimalle bir gün kalmış olacak. Verdiğim linkten girip şuradaki sosyal görevleri yapıp mint işlemini yapabilirsiniz. Buradaki bir sonraki işlemimiz ise stake işlemi. Şuradan connect tıkladık yanımızı. Evet, şurada bir taneye basıyorum. Bir tane stake. Withdraws'a bastığımızda bizim burada zaten bir gözüktüğü için direkt bunu maksimum yapıp çekebiliriz. Ben 0.5 yapacağım. Şuradan basıyorum, onaylıyorum. Bunların hepsini TX için yapıyoruz. Daha sonradan burada stake yaptığımız için bir süre sonra burada bize claim verecektir. O claim işlemini de gelip buradan yapabilirsiniz. Şimdi unstake işlemini başlattı. 10 dakika sonra bu claim işlemini yapacağız. 10 dakika sonra buraya dönüp bu claim'i buradan gerçekleştirebilirim. Şimdi bir sonraki siteye geçtik. Burada yine swap işlemi var. MetaMask'a geldik. Onayladım. Buradan herhangi bir şey direkt yapabilirsiniz. Bir şeye çevirebilirsiniz buna tıkladığınızda. Ben yine USDC'yi seçtim. Şurada iki tane yapalım. İki tane tıkladıktan sonra 39 USB şu şekilde ekran geldikten sonra swap'a bastık. Swap'e bastık. Şu şekilde ekran geldikten sonra swapliyoruz. Onayladık. Şuraya tekrar fullüyoruz. Ters çevirip tekrar Moon'a çevirelim. Swapledik. Onayladım. Tekrar onayladık burada. Bir sonraki siteye geçiyoruz. Burada yine stake işlemini de yapacağız burada. Bir sonraki siteye geçiyoruz. Claim tokens yapalım. Onayladık. Evet, 50 USDC direkt geldi. Direkt bu şekilde ekranda stake işlemini yapalım. Arkadaşlar bu işlemi, yani bu toplam size gösterdiğim TX'leri günde en az bir kere tekrarlamaya çalışın. Hepsini yapamıyorsanız bile her gün aktifliğinizin olma adına 2, 3, 4 tane işlemi kısa şekilde yapmanızı öneriyorum. Evet, bu işlem de onaylandı. Burada direkt unstake var. Mesela burada şuraya basalım. Ben direkt unstake'i de şu şekilde onaylayıp başlatabiliriz. Unstake'i başlattı. Bu da yaklaşık herhalde belirli bir süresi var bunun da. Şu aktiviteye tıkladığımızda evet, pending kısmında görünüyor. Şöyle. Buradaki işlemler bu şekilde görünüyor. Tekrar stake kısmına gelelim.
USDT'ye şuraya USDC'ydi. Bunun stake'ini yapmıştık. Unstake yaptık. Şurada da USDT aldığında yine bize token claim yetiyor. Tekrar onaylayalım şunu. USDT'yi stakeleyeceğim. O şekilde kalsın o. Onay. Tekrar onayladım. Buradakini de onayladı. Şurada direkt geçmiş işlemlere geldiğimizde şurada unstake gösteriyor. Stake'e tıkladığımızda bakın işlemi gösterdi. Buradan daha sonra dönüp şuradaki claim'lerin açılmasını bekleyebiliriz. Büyük ihtimalle açılacaktır. Oradan claim işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bir sonraki siteye BepHub'a geçiyoruz. Burada da yine trade atacağız. Bağladık. Şurada direkt bizim elimizde mum vardı biliyorsunuz. Bitcoin'e çevirelim bu sefer. İki tane işaretledim. Bu çıkarmadı. Şöyle USDC seçelim. Tamam, USDC de geldi. Onayladım. Onaylıyorum tekrar. Vim'una çevirdikten sonra şu şekilde tekrar onaylıyoruz. USDC'yi almış olduk. Aynı şekilde burada yine USDC seçeriz. Moon'u seçeriz. Şurada direkt %75 yapalım hatta. Approve USDC. Onayladım. Direkt hangisini tıklarsanız onu onaylar. Bana tekrar 0.26 olarak geri veriyor. Şöyle tıkladık. Tabii bu kadar kayıplar olabilir. Burada Uniswap üzerinde de yapalım. Swap işlemimizi şuradan bağladım. Bu şekilde ekran açıktayken şuraya tıklıyorum. Şuradan ayarlara geldim. Test ağını açıyoruz buradan. Test ağını açmadan görmez. Şuraya kapattık şimdi. Daha sonradan şuraya tıklıyoruz. Burayı açtık. Monad testnet dedik. Monad'ı seçtik. Buraya tıkladık. Devam dedik. Ethereum seçtik. Şurada swap yapmak için buraya da bir tane bunu çeviriyorum. Çevirdik. Onayladım. Direkt burada işlemi yaptı. Daha sonradan şuradan havuza geldim. Şuraya tıklıyorum. Havuza geldim. Şuraya tıkladım. Burayı Monad'a aldım. Burayı Monad'a aldıktan sonra şurası gelmiyor bazen. Şurada yeniye tıklıyoruz. Bizi bu şekilde bir ekrana atıyor. Şurayı V3 yapalım. V4'te sorun çıkardı. Tıklıyoruz. Monad'ı seçtik. Buraya geldik. Ethereum'u seçtik. Devam yaptık. Burası olduğu gibi kalsın. Devam yaptık. Burada aralık vesaire belirlemeleri test olduğu için sallayıp geçiyoruz direkt. Şurada direkt birebir yapalım. İnceledim, oluşturdum, ekledim. Onay daha verdi.
Şu an oluşturuyor. Ve gördüğünüz gibi benimkini direkt burada bu şekilde oluşturdu. Şuraya tıklayıp tekrar burada kaldırabilirim, ekleyebilirim, ücretleri tahsil edebilirim vesaire. Ekrana zaten ilk geldiğimizde tekrar şurada havuza tıklarız. Ekranda bu şekilde gösteriyor. Tam burası Sepolya'sı, direkt tekrar dönüp de şurada Monad'ı alabilirsiniz. Burada görünüyor. Ben hatta şu an likiditeyi kaldırayım. %25'ini kaldırıyorum. Kaldır dedim. Bu da bir TX'tir. Onayladım. Bu da onaylandı. Şimdi Auton'un kısmına geçiyoruz. Connect yaptım. Onayladım. Burada deploy kısmı var. Onu yapacağız. Şu deploy'a tıkladım. Şuradan Monad'ı seçtim. Deploy'a bastım. Onayladım. Bu işlemi de gerçekleştirdik. Bu da bir TX. Şimdi burada Layer 3'ü de takip edenler için burada Layer 3 üzerinde de bazı görevler var. Yapmak isteyenler de bu şekilde buradan hem TX hem de Layer 3 üzerinden küp toplayarak vesaire işlem yapabilirler. Hatta bir tanesini direkt göstereyim. Şuraya tıkladık. Devam et dedim. Devam et. Doğrula. Bazı görevleri hiç siteye bile gitmeye gerek yok. Yani işlemi bile yapmaya gerek yok. Direkt onaylat üstü mint küp dedim. Onayladım. Direkt ilk almış olduk ve de onayladık gördüğünüz gibi. Şu şekilde geldiğimde buradan onaylı görünüyor. Bazılarının süresi zaten bitti. Yapılmıyor. Yapabildiklerinizi buradan da yaparsınız eğer takip etmek isterseniz. Şimdi yaptığımız işlem burada bayağı bir TX attık. Farklı farklı işlemler olursa yine onları yayınlayacağım. Şimdilik yapacağımız işlemler bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.